MİLLİYETÇİ HAREKET PARTİSİ İLÇE TEŞKİLATI tarafından Melas Restorant'ta düzenlenen Birlik Beraberlik Yemeği'ne katılım oldukça yoğundu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açılış konuşmasını yapan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Yener Çiviler, birliktelik vurgusu yaptı. Konuşmasında Milliyetçi Hareket'in iktidar için hedefleriyle, ilkeleriyle, yetişmiş kadrolarıyla hazır olduğunu belirten Çiviler, iktidar için MHP'nin dışında bütün alternatiflerin tükendiğini söyledi. MHP İlçe Başkanı 30 Mart yerel seçimlerinde hem Manavgat'ta hem de Büyükşehir'de MHP'nin belediye başkanlığını kazanacağına inandığını söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi hedefleriyle, ilkeleriyle, yetişmiş kadrolarıyla ve tertemiz idealleriyle milletimize hizmet etmeye kararlıdır. Biliniz ki ülkemizin başka şansı, başka yolu, başka çaresi kalmamıştır. Bizim haricimizdeki tüm alternatifler tükenmiştir. Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in de dediği gibi Milliyetçi Hareket Partisi bugünlere kolay gelmedi. Dolayısıyla tırnaklarımızla yaptığımız çalışmaları, toplu iğnenin ucu gibi ince çalışmalarımızı, sokakta konuşan 3-5 kişinin çalışmalarına heba etmeyeceğiz. Ne olursa olsun göreceksiniz 30 Mart akşamı hem Manavgat'ta Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanlığı seçimini kazanacak, hem Büyükşehir'de Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanacak.
Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez,
Milliyetçi Hareket Partisi Manavgat Belediye Başkan Adayı Raşit Doğan Enhoş'un hedefinde hükümet vardı. 17 Aralık operasyonu üzerinden hükümete yüklenen MHP adayı sert konuştu.
Biz birileri gibi Müslümanız deyip bizim elin haram boğazından geçinceye kadar kendi fetvalarını kendileri vererek bizim helal boğazımızdan geçsin deyip yetimin, garibin, kurabanın, fakirin, fukaranın hakkına el uzatmadık. Hatırlayın, bundan 10 yıl önce Murat 124'lerin arkasında tek yol İslam yazanlar bugün bindikleri cibin arkasına İslam'ın İ harfini bile koymamaktadırlar.
Mal varlığını web sitesinde kamuoyuna açıkladığını belirten Enhoş, görev süresi içerisinde mal varlığının bir birim arttığı takdirde tüm mal varlığını Manavgat'a bağışlayacağını, 10 gün içerisinde imzalayıp herkese dağıtacağını söyledi.
Bugün internet sitemizde açıklamış olduğumuz Mal varlığı o görev süresince bir birim artmış olacak olursa tamamını Manavgat halkına bağışlayacağımızı 10 gün içerisinde imzalayıp herkese dağıtacağız.
MHP adayının sözlerinden Manavgat Belediye Başkanı Sözen de nasibini aldı. Projelerini bir bir açıkladıklarını belirten Enhoş, diğerlerinin MHP ile yarışamayacağını belirterek bizim projelerimizi diğerleri rüyalarında dahi göremez dedi.
Diğer adaysa belli. 5 yıldır onu yakinen tanıyorsunuz. Ne yaptığını, ne yapacağını biliyorsunuz. Biz diyoruz ki bunlar projelerle bizle yarışamaz. Şu ana kadar açıkladığımız projeler onların hayallerinde demiyorum, rüyalarında bile göremeyecekleri projeler.
Manavgat'ta önümüzdeki 3 yıl içerisinde 15 ila 20 bin kişilik istihdam yaratacak projelerinin olduğunu vurgulayan MHP adayı bunun teminatı olarak mal varlığını gösterdi.
Önümüzdeki 3 yıl içerisinde asgari 15 bin ile 20 bin arasında mevcuta ilave ek istihdam oluşturacağım. Lütfen dikkat buyurun. 15 bin ile 20 bin arasında ek istihdam oluşturacağız. İşte bu ek istihdama güvenerekten ve sizi toplumda siyaset yaparken diğer partilerle karşı karşıya geldiğinizde göğsünüzü gere gere onlarla mücadele edebilmeniz için de şöyle bir teminat vereceğim. Bir politikacı gibi salla gitsin, bugün vaat ederim, yarın yapmasan da olur değil. Diyorum ki Allah o görevi bize nasip ederse belediye başkanlığı koltuğunda oturduğumuzu takip eden 3. yılda Manavgat'ta en az 5 yıl oturmuş olmak kaydı şartıyla 20 yaş ile 55 yaş arasında her kim gelir de bizden iş isterse azami 3 ay içerisinde o iş isteyen kardeşimize en az asgari ücretle çalışacağı bir işi bulamazsam şu an internet sitemde açıklamış olduğum mal varlığı bitinceye kadar o kişilerin ücretini cebimden ödeyeceğimi yazıp sizlere de vereceğim. Bu topluma dağıtın diyeceğim.
Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Çelik ise Manavgat'ta belediye başkanlığını kazanmanın zor olmadığını söyleyerek MHP'nin Manavgat'ta bunu iki kez başardığını hatırlattı.
Bu Manavgat'ta bu seçimi almak çok mu zor? Hadi söyle.
İki defa aldık. Üçüncüsü de
Hayır, şimdi çok mu zor?
Kolay mı? Kolay. Kolay edecek miyiz? Bu Manavgat'ta seçimi biz iki defa almışız. Yani şimdi MHP niye şanssız burada? Kim söylüyor bunu? Biz söylüyor muyuz bunu MHP şanssız diye? Söylemiyoruz. Biz söylemiyorsak öbürlerinin söylediğinin ne önemi var? Doğru mu? Önce biz inanacağız. Biz inanacağız. Bu Manavgat'ta seçim alacağız. Manavgat'ta alacağız. Başka yol yok. Bakın ben size müjdeler vereyim. Kamuoyu yoklamaları yapıyoruz. Gidiyoruz. Biz Gazipaşa'da almak üzereyiz seçimi. Alanya'da artık bize söylemeye başladılar Osman Başkanlar. Tamam, Alanya'da almışsınız seçimi diye. Manavgat'ta önce şüpheleri vardı. Bize geleni söyleyelim. Ya Raşit Bey alacak mı bilmem demeye başladılar.
Başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez, başbuğlar ölmez.